Sevgili izleyiciler, son dakika arkadaşlarım bilgilendiriyor beni. WhatsApp, Instagram ve Facebook'ta e, Facebook'un çöktüğünü, ulaşılamadığını söylüyor. E, Sunucuya ulaşılamadığı bilgisi e, veriliyor. E, Ve şu ana kadar da resmi bir neden çöktüğüne dair e, resmi bir açıklamanın yapılmadığı bilgisi şu anda elime ulaştı. Hemen size aktarayım. Şimdi haberimize devam ediyoruz. Her yıl üç dört Ekim tarihlerinde ülke çapında düzenlenen Dünya Yürüyüş Günü etkinlikleri bu yıl Van ev sahipliğinde yapıldı sevgili izleyiciler. İpekyolu Belediyesi Gençlik ve Spor Hizmetleri Müdürlüğü organizasyonunda Dünya Yürüyüş Günü nedeniyle Sağlık, Yaşam ve Farkındalık Yürüyüşü gerçekleştirildi. Yürüyüşe katılan her yaştan katılımcı önce Van Müzesi'ni gezdi, ardından Van Kalesi zirvesine yürüyüş yaptı.
Van'ın İpekyolu Belediyesi Gençlik ve Spor Hizmetleri Müdürlüğü organizasyonunda Dünya Yürüyüş Günü nedeniyle Van Kalesi'nde Sağlıklı Yaşam ve Farkındalık Yürüyüşü gerçekleştirildi. Her yıl üç dört Ekim tarihlerinde ülke çapında düzenlenen Dünya Yürüyüş Günü etkinlikleri bu yıl Van'da düzenlendi.
Vatandaşlarımızın yoğun katılımlarıyla e, Tarihi Van Kalesi'nin zirvesine doğru yürüdük.
İpekyolu Belediyesi Gençlik ve Spor Hizmetleri Müdürlüğü organizasyonunda gerçekleştirilen yürüyüşe vatandaşlar ilgi gösterdi.
Sporu adeta zirveye taşıdık. Bugüne kadar yaptığımız sportif çalışmalarla hem vatandaşlarımızı spora teşvik ediyoruz, hem de spor imkanı olmayan vatandaşlarımıza, erişimde sıkıntı yaşayan vatandaşlarımıza spor yapma imkanı sağlıyoruz. Bu çalışmaları vatandaşlarımıza bir lütuf olarak sunmuyoruz. Bilakis sporun her vatandaşın hakkı olduğu düşüncesiyle sosyal devletin yerel tezahürü olan sosyal belediye gereği vatandaşlarımıza spor hizmeti sağlıyoruz.
Katılımcıların Van Müzesi gezisi sonrasında Van Kalesi zirvesine yapılan yürüyüşe yediden yetmişe kalabalık bir grup katıldı. Van Kalesi yerleşkesinde toplanan vatandaşlar müze gezisi sonrası sağlıklı yaşam yürüyüşünün startını verdi. Yoğun katılımın olduğu yürüyüş, Van Kalesi zirvesinde türküler eşliğinde halaylar çekilerek sona erdi.